Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Peygamberimizin Hayatı dersi kapsamında 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. 1. Namazı dosdoğru kıl. Muhakkak ki namaz hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Ankebut suresi 45. ayet. Namaz müminin özgürlüğüdür. Allah'tan başka hiçbir gücün karşısında boyun eğmemeyi sembolize eder. Namazın insan davranışına etkisine iki örnek yazalım. Değerli arkadaşlar, namaz kılan insanın çevresinde ahlaklı insanlar olur ve kötü ortamlardan bu kişi kendisini muhafaza eder. Yine namaz kılan kişinin davranışları güzel olur, toplumda sevilir, Allah da bu kişiyi sever. İkinci soru. Mallarını Allah yolunda harcayanların örneği her başağında 100 tanenin bulunduğu 7 adet başak çıkaran bir tohum tanesi gibidir. Bakara suresi 161. ayet. Peygamberimiz zekat verilirken dikkat edilmesi gereken konular hakkında bilgi vermiştir. Dikkat edilmesi gereken hususlardan iki tanesini yazalım. Değerli arkadaşlar, zekat verirken gizli vermeye dikkat etmeliyiz ve başa kalkmamalıyız değerli arkadaşlar. Zekat verdiğimiz kişiyi zor durumda bırakmamalıyız. Üçüncü soru. Allah'ım senin için oruç tuttum, sana inandım, sana güvendim. Senin verdiğin rızıkla orucumu açıyorum. Yukarıda Peygamberimizin iftar vaktinde yaptığı dua örneği verilmiştir. Siz de kendinize ait kısa bir iftar duası yazınız. Bunu ben kendime göre yazdım. Siz de kendinize göre bunu değiştirebilirsiniz kıymetli arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Allah'ım bizleri bir iftar vaktine daha kavuşturduğun için sana şükürler olsun. Bizleri daha nice Ramazanlara ve iftarlara kavuştur. Amin. Dördüncü soru. Hac Allah'ın insanlığın sorunlarına çözüm bulunması adına insanlık için hazırladığı bir kurtuluş projesidir. Gücü yeten müminlerin bu projeye katılmaları farzdır. Bu anlamda haccın insanlık için önemli iki cümleyle açıklayalım. Birincisi, Müslümanlar arasında birlik, beraberlik ve kardeşlik duygularını pekiştirir. Yine hac sayesinde ihrama giren herkes eşit olduğunu hisseder. Orada zengin, fakir, yönetici, çalışan vesaire ayrımı yoktur kıymetli arkadaşlar. Sıradaki soruya bakalım. Beşinci sorumuz. Ellerinizle, dillerinizle ve mallarınızla cihat edin. Nesai Cihat 48, Peygamber Efendimizin hadisi. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem hadisine göre insanın eliyle, diliyle, malıyla cihat etmesi ne demektir? Allah yolunda Allah'ın rızasını kazanmak için gayret etmeye biz cihat diyoruz. Elle cihat etmek Allah yolunda fiili olarak gayret etmektir. Mesela bir caminin yapılmasında çalışmak. Dille cihat etmek sözlü olarak Allah'ın yolunda gayret etmektir. Örneğin Allah'ın emirlerini ve yasaklarını insanlara anlatmak, Allah'ı zikretmek gibi.
Mal ile cihat etmek, sahip olduğumuz para, altın, eşya gibi unsurları Allah yolunda harcamaktır. Örneğin caminin inşası için para vermek değerli arkadaşlar. Bu da mal ile cihattır. Sıradaki sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri kutucuklardaki uygun kelimelerle doldurunuz. Evet, birincisine bakalım. Farz ve vacip ibadetler dışında yapılan ibadetlere nokta nokta denir. Ne denir değerli arkadaşlar farz ve vacip dışında kalanlara? Nafile denir. İkincisi, Peygamber Efendimiz geceleri bazen nokta nokta bazen nokta nokta kılardı. Ne gelecek boşluklara? Peygamber Efendimiz geceleri bazen uyur, bazen de ne yapardı? Namaz kılardı. Peygamber Efendimiz hem nokta nokta vermeyi hem de infakta bulunmayı emretmiştir. Ne vermeyi değerli arkadaşlar? Zekat vermeyi. Peygamberimiz haftanın pazartesi ve perşembe günleri çoğunlukla nokta nokta tutardı. Ne tutardı? Oruç tutardı. Peygamberimiz insanlığın iyi ve güzeli bulması için yapılan çalışmaları nokta nokta ile açıklamıştır. Ne ile açıklamıştır? Cihat kavramı ile açıklamıştır. Evet değerli arkadaşlar, son sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin başına cümleler doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. 1. Hac İslam'ın Mekke döneminde farz kılınmıştır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış. Peygamberimiz öncelikle nafile ibadetleri yerine getirmemizi tavsiye etmiştir. Doğru mu yanlış mı? Yanlış değerli arkadaşlar. Önce farz ibadetleri, sonra nafile ibadetleri. Peygamber Efendimiz çokça zikretmeyi, tövbe istiğfarda bulunmayı hayatının bir parçası haline getirmiştir. Doğru. Namaz imandan sonra yerine getirilen en faziletli ibadettir. Namaz dinin direğidir. Doğru. Hazreti Ömer radıyallahu anhu peygamberimize inanan ilk Müslümanlardandır. Doğru mu yanlış mı? Yanlış olacak değerli arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda, derslerde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun.